Selamlar arkadaşlar, hepiniz hoş geldiniz. Bu videoda 2022 yılında beklediğim en iyi 17 tane mobil oyunu derledim. Gerçekten güzel bir video oldu. Özellikle çok iyi yapımları listeye eklemeye çalıştım ve bu videoda yer alan oyunları daha önce herhangi bir liste videomda görmediniz. O yüzden çok değerli bir video. Sonuna kadar izlemeyi unutmayın. Hoşunuza giderse de beğenirseniz, yorum yaparsanız çok sevinirim. Lafı daha fazla uzatmadan hadi videoya geçelim. İlk oyunumuz Figure Fantasy. Neden bu oyunu bu kadar fazla bekliyorum gerçekten ben de bilmiyorum arkadaşlar. Ama şunu net bir şekilde size söyleyebilirim. Normalde ben sıra tabanlı ve gacha RPG oyunlara çok sıcak bakamıyorum. Örneğin standart sıra tabanlı ve gacha RPG oyunları 1 saatten 2 saatten fazla oynayamıyorum arkadaşlar. Ama bu oyunun tasarımı hoşuma gitti. Bu oyunda gacha olarak çıkaracağımız kahramanlarımız birer figür. Yani lobiye döndüğümüz zaman figürleri rafta sergileyeceğinizi düşünün. Tasarım olarak beni etkiledi. O yüzden bu listeye eklemek istedim. Sıra tabanlı RPG oyunları sevenler varsa bu oyunu da takip edebilir. İkinci oyunumuz Spirit of the Island. Bu oyun oldukça detaylı bir oyun olacak gibi duruyor arkadaşlar. Yüksek ihtimal çevrim dışı bir yapıda olacak ve içerisinde bol bol rol yapma unsurları göreceğiz. Simülasyon unsurlarının da fazla olacağını ben düşünüyorum doğruyu söylemek gerekirse. Ama tam olarak oynamadan net bir şey söyleyemem. Grafikleri muazzam detaylı değil gördüğünüz gibi. Her şey standart, böyle cartoon ve animemsi tasarlanmış. Daha çok cartoon'a biraz daha yakın ama beni rahatsız etmedi kesinlikle. Bu tarz oyunların içeriklerine odaklanmak her zaman için daha iyidir. Yüksek ihtimal çevreyle bol bol etkileşime gireceğimiz keşfetme üzerine bir oyun olacak. Üçüncü oyunumuz Wuchang Fallen. Gerçekten garip bir oyun arkadaşlar. Çünkü bu oyun aslında bilgisayarlara ve konsollara tasarlandı. Yani bu tarz gelişmiş grafiklere sahip bir oyunu mobile nasıl getirecekler bilmiyorum. Zaten resmi bir açıklama da yok ama bazı forumlarda bazı kullanıcılar oyunun mobil için tasarlandığını söylüyorlar. Yani ben de onların yalancısıyım. Hazır TapTap'te görmüşken bir değerlendireyim dedim ve oyunu gerçekten sevdim. En azından mobilde böyle bir oyun görmek bence herkesi mutlu eder. Çünkü bilgisayar ve konsol tarafında oyunu çok da heyecanlı karşılamadı millet. Ama mobile çıksa var ya biz hayvan gibi oynarız yemin ediyorum. Dördüncü oyunumuz Kingdom the Blood. Bu oyun bilgisayar için tasarlanan bir oyun arkadaşlar ama yine bu oyunu da mobile çıkartacaklar gibi duruyor. Kesinlikle net bir bilgi yok ama 2022 yılının sonuna doğru bu oyunu da mobilde görebiliriz. Neyse, en ilginç tarafı oyuna baktığınız zaman standart bir Asya aksiyon RPG oyunu oynayacakmışsınız gibi duruyor. Ama oyunun içerisinden bir anda zombiler çıkıyor arkadaşlar. Yani Asya kültüründe bu kadar eskiye gidip zombilerle savaşabildiğimiz bir oyun ben daha önce oynamadım. Oldukça ilginç bir aksiyon RPG oyun gibi duruyor. Yani içerisinde bol bol korku unsuru da var gibi. En azından trailer'ı izlediğimiz zaman bunu anlıyoruz.
5. oyunumuz Project M ama o bildiğiniz Valorant çakması olan değil arkadaşlar. Bu oyun izometrik bir shooter oyunu, içerisinde roguelike oynanış tarzı var ve tasarım olarak da steampunk bir tasarıma sahip. Yani gerçekten güzel bir oyun bekliyor gibi duruyor bizi. Dungeon görüntülerini izlediğim zaman gerçekten beni heyecanlandırdı. Bu tarz hızlı aksiyon RPG oyunlarını her zaman için sevmişimdir. Oyunun ekstra özelliklerinden biri de Dungeon'dan çıktığınız zaman izometrik kamera açısı değişiyor. Köyde kasabada dolaşırken 3. şahıs bakış açısına sahip tam 3 boyutlu bir ekran karşınıza geliyor arkadaşlar. Oyunun maceracı bir tarafının olduğu da söyleniyor. Ama kesinlikle oynamadan net bir şey bilemeyiz arkadaşlar. Bu oyunu da merakla bekliyorum. Sizin de haberiniz olsun. 6. oyunumuz Arena Breakout arkadaşlar. Bu oyun bu listedeki diğer oyunlardan çok daha çabuk çıkabilecek bir oyun gibi duruyor. Çünkü uzun süredir beta aşamasında bazı İngilizce testleri yapıldı. Şu an Çin'de de aktif olarak oynanıyor. Tabii ki betası. Henüz global olarak da yayınlanmadı arkadaşlar. Bu oyun Escape from Tarkov'u biliyorsanız onun bildiğiniz mobil sürümü, hatta defalarca kıyaslama videosu görmeniz mümkün internette. Benim heyecanla beklediğim, grafiklerini çok beğendiğim bir yapım ve çıktığında iyi bir oyuncu kitlesine de sahip olacak gibi duruyor. Siz de zaten uzun süredir bu oyunu incelememi söylüyordunuz. Artık incelememi isteyenler rahatlamıştır. Ben de oyunu bekliyorum sizle beraber. 7. oyunumuz Ater Gazer. İlk baktığınızda ilginç bir aksiyon RPG oyun gibi duruyor arkadaşlar. Ama zannettiğiniz kadar ilginç değil. Sadece Full HD grafiklerinden ve yenilikçi yetenek animasyonlarından etkilendiğim için bu listeye almak istedim ki ben bu tarz oyunlardan zaten sürekli etkileniyorum. Çıkıyorlar, 15-20 saat oynuyorum. Sonra da sıkılıyorum. Bu oyun da gacha RPG tarzında olacak arkadaşlar. Maalesef oyunda hiçbir erkek karakter de yok. Sadece kadın karakterlerle oynayacağız. Bu benim birazcık canımı sıkıyor. Yani erkek karakterler bu tarz oyunlarda biraz daha havalı olabiliyor. Nedense Asyalılar da abi kadın anime karakterlerine bayılıyorlar. Sürekli her oyuna kadın anime karakteri. Yani kardeşim bir salın artık şu kadınları ya. Durduk yere sinirlendim. Neyse sıradaki oyuna geçelim. 8. oyunumuz animesine hasta olduğum One Punch Man World arkadaşlar. Bu oyun hakkında çok ümitliyim. Bu oyun kötü çıkarsa gerçekten üzülebilirim. Çünkü oyunun gacha bir mantığı olmayacak gibi duruyor. Yine ben kendimi fazla ümitlendirmemeye çalışacağım ama izlediğim trailerlardan, incelediğim videolardan gördüğüm kadarıyla sadece iki kahraman oynayacağız arkadaşlar. Bu benim çok hoşuma gider ve trailerları incelerseniz siz de eğer oyun içi oynanışların da olduğu animedeki ilerleyişe göre bir ilerleyiş var. Bu da benim çok hoşuma gider. Animedeki o düşmanlarla tekrardan oyunda savaşmak benim hoşuma gider yani. Benim mesela bir anime oyunundan beklediğim en iyi şeylerden biri bu. Abi animeye göre ilerleyelim. Sonradan siz yeni şeyler ekleyin. Ama o ilk animedeki epik sahneleri ben de bir oyunda gerçekleştireyim yani. Tabii ki sizin beklentiniz farklı olabilir. Yorumlara yazın. 9. oyunumuz Project DX yani Durango. Bu oyunu zaten biliyorsunuz arkadaşlar. Durango daha önce yayınlanıyordu. Google Play'de de App Store'da da ama daha sonrasında yetersiz indirilme sayısına sahip oldu ve firmaya az para kazandığı için kapatıldı arkadaşlar. Ve Durango'yu seven onlarca, yüzlerce, hatta binlerce kişi oyunun tekrardan çıkmasını istiyordu ve geçtiğimiz yıl Project DX diye bir şey başlatıldı. Yüksek ihtimal 2022 yılında bu projeyle ilgili net bir şeyler görürüz ama oyun çıkacak mı çıkmayacak mı net bir şey yok arkadaşlar. Çok da ümitlenmemek lazım. Ben ümitlendiğim için listeye aldım. Siz ümitlenmeyin. Ben sizin yerinize ümitleniyorum. 10. oyunumuz Onmyoji The World arkadaşlar. Bu oyun bir MMORPG olarak tasarlandı. Yani MMORPG olarak çıkacak ama oyunun tasarımını net bir şekilde bilemiyoruz. Çünkü hala net bir bilgi paylaşımı yok. Yüksek ihtimal 2022 yılının ortalarına doğru çıkacak ama şu an tek bir trailer videosundan başka elimizde herhangi bir kaynak yok. Ben de sürekli olarak oyunu takip ediyorum. Çünkü bilenler bilir, kanalda sürekli olarak MMORPG videolarını düzenli olarak atıyorum. Bu oyunda çıkar çıkmaz atacağım. Gerçekten merakla beklediğim yapımlardan biri. 11. oyunumuz One Piece Project Fighter arkadaşlar. Oyunun net adı yok. Project Fighter olarak değerlendiriliyor ve tabii ki gördüğünüz gibi One Piece evreninde geçecek. Bence One Piece'in çıkmış en iyi mobil oyunlarından biri olacak. Çünkü nedense bu tarz anime oyunlarının her zaman sıra tabanlı veya gacha RPG oyunlarını yapıyorlar. Gerçekten One Piece evreni dövüş oyunlarına yakışır bir evrene sahip ki bu oyundan da çok ümitliyim. Umarım en kısa sürede çıkar. Biz de oyunu rahat bir şekilde oynayabiliriz. 12. oyunumuz King of Hunters. MOBA, Battle Royale ve hayatta kalma oyunlarının birleşimi bir oyun olacak arkadaşlar. Oyunda kahramanlarımız olacak. Yüksek ihtimal RPG unsurlarında var olacağı bir oyun olacağı için bu kahramanları özelleştirmek, yeteneklerini değiştirmek, zırhlarını değiştirmek gibi şeyler de oyuna eklenecektir gibime geliyor. Oyunun grafikleri oldukça güzel. Oynanışı benim gerçekten dikkatimi çekti. Yani beklediğim bir oyun ama oyun en son bir sene önce teste sokuldu. Onun haricinde başka da bir test sürümü yayınlanmadı. 2022 yılında çıkar diye ümit ediyorum ama şöyle de bir durum var. Oyun NetEase Games'in oyunu. Yani NetEase Games 2022 yılında farklı oyunlarda piyasaya sürecek. Bunu global pazara sürer mi bilmiyorum ama en azından Çin'de yayınlanabilir. 13. oyunumuz X Astrid. Gerçekten bu oyun beklemeye değer arkadaşlar. Resimlerini, trailerlarını incelediğiniz zaman çok büyük bir açık dünya bizi bekliyor ve olabildiğince de güzel bir hikayeyle bu oyunu oynayacağız. İlk baktığınızda Genshin Impact kafasında bir oyun gibi duruyor ve bence Genshin Impact'ten de çok daha iyi bir oyun olacak. Umarım en kısa sürede piyasaya sürülür. Yüksek ihtimal bu oyunun bir de bilgisayar versiyonu olacak. Cross platform olarak oynayabileceğiz ama bilgisayar versiyonu hiç çıkmayabilir arkadaşlar. Bu bir söylenti. Mobile net bir şekilde çıkacak, ondan eminim ama 2022 yılının sonuna doğru çıkar mı gerçekten bilmiyorum. Ama şunu söylemem lazım. Belki de bu listenin beklenmeye değer en iyi oyunlarından biri. 14. oyunumuz Heroes of the Multiverse hem MOBA hem Survival hem de Battle Royale türlerini içerisinde barındıracak arkadaşlar. Gerçekten 12. oyunumuz King of Hunters'a göre çok daha büyük bütçe Bir yapım gibi duruyor ve grafikleri çok daha etkileyici. Gacha bir RPG tarafı yok. Aynı bir MOBA oyununda olduğu gibi kahramanlarımızı seçiyoruz. Kahramanların beşer tane yetenekleri var. Battle Royale oyunu oynar gibi de ejderhaların üzerinden gizemli ve etkileyici grafiklere sahip bir ormana atlıyorsunuz ve olay burada başlıyor. Bu oyun da beni heyecanlandırıyor. Merakla bekliyorum. Umarım en kısa sürede oynayabiliriz. 15. oyunumuz Excalibur. İsmi Britanya'dan geliyor ama gördüğünüz gibi oyunun tasarımı yine anime tarzına sahip arkadaşlar. Japonya'dan gelme bir oyun, gerçekten güzel bir tasarıma sahip ve oyun yine beni kandırdı. Dedim ki başka sıra tabanlı RPG oyun eklemeyeceğim. Biliyorsunuz bir de ilk sıraya Figür Fantasy'yi koydum. Dedim ki artık sıra tabanlı RPG oyunlara kanmayacağım. Ama oyunun o sıra tabanlı oynanış tarzı gerçekten hoşuma gitti. Yine farklı bir şeyler sunabilir diye kendi kendimi kandırdım arkadaşlar. Bu oyunu da bekliyorum, sizin de haberiniz olsun. 16. oyunumuz Glitter Star Nucleus, Sandbox yapıda açık dünya bir hayatta kalma oyunu olacak arkadaşlar. Oyunun grafikleri oldukça etkileyici olacak gibi duruyor ve oyunun evreni, fantastik yapısı benim gerçekten hoşuma gitti. Yani bir oyun beklemeniz mi gerekiyor? Bir oyuna hype'lanmanız mı gerekiyor? Gerçekten bu oyuna hype'lanabilirsiniz. Benim de deli gibi takip ettiğim bir oyun. Telefonlarımızı aşırı kastıracak, çok merak ediyorum. 17. oyunumuz Green Glass. Aynı zamanda listemizin de son oyunu ve belki de grafiksel anlamda en etkileyici oyunlardan biri arkadaşlar. Bakın kesinlikle gerçekçi grafiklere sahip demiyorum. Etkileyici grafikleri var. Çevre tasarımları çok hoş. Yani bir yandan siz atınızı sürerken etrafta rüzgarın sesini hissedebiliyorsunuz. Arka planda güzel müzikler çalıyor. Oyunu oynamış gibi konuşuyorum biliyorum ama bu oyunu zaten oynadım arkadaşlar. Oyun Çin'de oynanıyor. Bu güzelim oyunu sadece Çinliler oynayabiliyor. Yani en kısa sürede Avrupa'ya gelmesini istediğim oyunlardan biri. Çünkü bu oyunu siz de çok seveceksiniz. Ve videonun sonuna geldik arkadaşlar. Buraya kadar izleyen herkese çok teşekkür ederim. Gerçekten bu oyunları araştırırken de bu videoyu hazırlarken de çok eğlendim. Umarım sizin de hoşunuza giden güzel bir video olmuştur. Lütfen beğenmeyi ve alta yorum bırakmayı unutmayın. Kanalıma abone olup bildirimleri açarsanız çok sevinirim. Ama ayrılmayın, bu videoyu hazırlamamda çok büyük yardımcım olan Monster Tulpar T7 V21.8.1 modelli oyuncu notebook hakkındaki deneyimlerimi size tekrardan aktarmak istiyorum arkadaşlar. Yani 15-20 gündür bu bilgisayarı kullanıyorum ve gerçekten çok memnunum. Windows 11 ile güçlendirildiği için Windows 11'i deneyimleme şansım da oldu. İkisi de mükemmel bir şekilde çalışıyor. Monster Windows 11 işbirliği sayesinde artık Monster Tulpar T7 V21.8.1 gibi güçlü bilgisayarlar çok daha güçlü arkadaşlar. Monster Tulpar'ın gücünü zaten birkaç videodur size anlatıyorum ama Windows 11'e de odaklanmanızı istiyorum arkadaşlar. Windows 10'dan Windows 11'e geçerken birazcık korkarak geçtim. Oyun konusunda, performans konusunda beni yarı yolda bırakır mı diye düşündüm ama kesinlikle öyle olmadı. Hiçbir kasma donma olmadan hem Adobe Premiere Pro gibi programları sorunsuz bir şekilde çalıştırdı hem de oyun performansı konusunda kesinlikle sınıfta kalmadı.
Hatta bazı oyunlarda gözle görülür FPS artışı da olduğunu söylemem lazım. Yani hem Windows 11'in performansından hem oyun performansından hem de Monster Tulpar T7 V21.8.1 modelli oyuncu notebook'undan çok memnunum arkadaşlar. Kendinize yapabileceğiniz en büyük yatırımlardan biri bu olur. Özellikle benim gibi YouTube'a içerik üretmeyi düşünüyorsanız arkadaşlar. Monster'ı geri göndereceğim için çok üzülüyorum. En azından yeni bir Monster almayı düşünürsem bu bilgisayarda kafamın aklında bir yerlerde yatıyor olacak. İncelemek isterseniz açıklama kısmına Monster'ın internet sitesini bırakıyorum. Bir başka videoda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın.
Oynayamadığınız oyun olursa anında iade garantisi. Monster Notebook, oyun bilgisayarı.